Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu ilk bölüm olacak Brawl Stars'ın. Benim çok karakterim var. Sizinle çok Brawl Stars bölümü yapacağız. Bugün ilk defa sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu arada arkadaşlar yeni fotoğrafımızı gördünüz mü? Bilmem. Benim çok karakterim var, görüyorsunuz.
The stage middle age.
Bugün Jayo'la kupa kasacağız ve tek hesaplaşma oynayacağız bugün. Arkadaşlar. İlk elimizde inşallah kazanırız. Bir de arkadaşlar önceki de dört kişi izlemişsiniz sadece.
Sing when you are winning.
Lütfen çok izleyin ya benim videolarımı. Kötü bir şey yok ki videolar.
Let's make this an unforgettable moment.
Ben öyle kötü videolar çekmiyorum. Güzel videolar çekiyorum. Kötü zannedenlerin zaten kendisi kötü. Ha. Öldük.
My love is battlefield.
Hadi canım. Bir tur kazanalım. Arkadaşlar eğer tek hesaplaşmada bir tur kazanırsak savaş topunu da geçeceğiz. Oradan da kazanırsak işte diğer oyunlara bakacağız. Onları oynayacağız.
Singing King is sing when you are winning. If I die, play my family.
Let's make this an unforgettable moment.
This is our moment.
Şu anda son anda kaçtım. Orada kaç kişi savaşıyorlar bilmiyorum.
For you all.
Şu boş yükü hemen alayım. Arkadaşlar bu arada böyle yükler çok önemli. Almazsak rakipler bizi kolayca çat diye vurabiliyor. Eh, eh.
Love has
Kaç. Şimdi arkadaşlar o bizi burada bir ateş edecek. Oo, başka bir gücü yokmuş. Süper. Ve çok kötü oynuyor gibi duruyor arkadaşlar. Hadi. Hadi hadi hadi.
More energy, more I
Dört canım var. Dört canım var arkadaşlar. Çok tarih bir an. Oo, dört canlı yendik. Zalim güzel zor yendi.
Böylece birkaç görevde ilerlemiş oldum. Acaba bakın ne diyor? Ender. Şimdi savaş topu oynayalım bence. Ama savaş topunu da karakterimizi değiştirelim. Bizim ne yapacağım? Burada. Ona yakın bir karakter seçelim.
Old Gale's gonna make it snow.
Bence Gale'ı seçelim. Bu, bu videomuzda da şimdi Gale ile oynayacağız. Bu, ar bu arada arkadaşlar video hiç sıkıcı olmayacak. Sonuna kadar izleyin lütfen. Çok eğlenceli olacak.
Off I go. Jeez Louise.
Çok tehlikeli. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu.
Sure make it snow.
Peki arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter ne Brawl Stars'ta? Benim Kenji. Çok güzel, çok rahat yani bir karakter bence. Edgar da iyi ama. Derken bir sıfır geriye geçiyoruz. Bu tur yenileceğiz büyük ihtimalle. Çok kötü oynuyoruz. Belli ortasına boşa çıktı. Ben kaçar. Ben kaçar, ben kaçar.
What does this button do?
Basamadım. Basamadım. Bir sıfır yeniliyorum.
I'm a coming, I'm a coming.
İki kişinin arasından güzel sıyırdım topu. Aldılar. Bu maçı yenildik. Olsun. İlk elin günahı olmaz mı? Hemen savaş topunda ikinci elimize geçelim.
Slow and steady wins the race.
Bence ikinci elimizi kazanacağız savaş topunda.
No rest for the wicked.
Son saniye görüyordum kaçtı. Şimdi uh, son anda. Şöyle onu da aldı. Verdi. Aldı. Aldı. Vuramadı. Vuramadı. Hadi at onu. Hadi at onu. Gol. Gol.
I'm a coming, I'm a coming.
İyi güzel oynadı bu tur. Herhalde bu turu yeneceğiz.
Slow and steady wins the race.
Az daha gol geliyordu gol. No.
Şu adamlar bastırmaya çalışıyor. Ama durduruyoruz.
Too old to be a bit bold. Oh, Gale, you silly sausage.
Vuruş! Direkte. Direkte. Koru beni, koru beni. T yirmi dokuz Junior, koru beni. Öldü. At onu. Kaçtı. Eğlenceli gidiyor şu anda. Hadi hadi hadi. Son saniyede. Al şunu hemen. Kaç hemen. Al sana.
Blow me down.
Hemen at onu. At onu. Gol. Gol. Kazandı.
Off I go.
Şurası gelecek mi? İhtimalle gelecek, geldi. Süper Ender. Ya ver bir efsanevi ya. Ha, şöyle güzel olsun. Kuponumuzda iler ilerlemişiz. Şimdi de elmas kapmaca oynayacağız. Elmas kapmaca oynarken de hmm, ben şöyle yükseklerden nasıl bakabiliriz? Elmas kapmacada El Primo'yu almak istiyorum. Kostümüm güzel mi arkadaşlar? Şu an video bence çok eğlenceli geçiyor. Yeni logo hakkındaki düşüncelerinizi de bekliyorum. Bence çok güzel bir logo. Kendim yaptım ha.
El Primo! Vámonos!
Ya bak şimdi bu niye oynamıyor?
Face of Fury!
Ama
Sin dolor no hay gloria.
aa ne oldu? Bir anda sıfır geriye düştük. Aa, her şeyi yapalım orada. Gel bastır diyeceğim de onu da yapmıyor ki. Hadi.
Showtime.
Altı mı? Arkadaşlar bu kadar kötü olabilir mi? Sen ama. Lütfen ama. Lütfen ama. Tam elmasları kırıyor. Orada da yenildik.
Showtime.
Bence yenileceğiz. Şu ortaya atladım. Vurdu. Vuramadım. Beni vurdu mu? Vurdum. Vallahi vurdum. Onlar zaman alması getirdi. Tamam. Çimenlerini yapmasın. Şu tane çimenini yapmasın.
Son saniyede vuramadım. Ve sanırım kaybedeceğiz. Evet, kaybettik. Olsun. Olabilir böyle şeyler. Bence bir sonraki eli yeneceğiz. Ve sushi'mizi yiyeceğiz.
¡Vámonos!
Merhaba. Tabii ki Cesur.
¡Gloria! ¡El primo! Punch, punch, punch!
Vurdum son saniyede. yüz yetmiş dört canla kaçtı ya. O kadar az. Oh. Kaybettim şu anda. Doğru, kaybetmedik. Tam olarak yedi tane elmasımız var. Süper ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan hemen bir tane elmas alayım. Benim hiç elmasım yetmez. Daha başlıyorum. Ha. Şöyle. Ya niye vurdunuz ya? Ne güzel indirecektim işte. Hah gel. Onu pazara gönderdim ve sıkıştırdım ve vurdum. Sonra buraya atladım ve son saniyede kaç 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 kaç. Öndeyiz, öndeyiz. Hayır hayır, yenilme sakın yenilme. Hayır, ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Son saniyede onu kaptırdın ya. Ben olmasam şu anda yeniliyorduk ya. Belki de olmaz. Süper oynuyorum. Bu ne? Bir kötü oynuyoruz, bir iyi oynuyoruz. Çok heyecanlı. Ee, oraya da atladım, indirdim orayı. Sonra orayı da indirdim. on dört tane. Süper oynadık. Son oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Son oyunumuzda e, şey olacak. Nedir o? Derken önce şurada bir hop hop. Lütfen güzel başarı gelsin. O acı. Kime geliyor acaba? Buna gelsin lütfen. Rosa. Rosa da olur. Burada şöyle bir şey gelmiş. Hemen alalım.
Son olarak soygun Allah. Soygun oynayacağız. Var. Bence bu oyunda en iyi oynayan Tick. Çılgın Viking varmış. Bende böyle kostüm var. Kostüm güzel. Bence. Böyle. Aa, bende de var. O iki kişi birden. Ya üç kafa fırlatıyormuş. Ee, hani tek kafa. Git. Vurulduk ama öndeyiz yine de. Kasamıza hiç saldırı veremediler. Biz onların kasasını patlatmaya gidiyoruz şimdi. Çok iyi, çok, çok güzel gitti. Değiyor mu? Değiyor. Çok güzel de değiyor. Bal gibi. Bal gibi de değiyor. Bal gibi. Bal gibi de değiyor. Bal gibi. Bal gibi. Değiyor. Süper gidiyoruz. Video süper ilerliyor. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Böyle de şıkıdım şıkıdım. Patladık. Adamlar hala bizim kasamızı sanki veremedik. Şöyle hemen koşalım. Saldır onlara küçük kafa. Hadi hadi. Kasa kasa kasa. Kasayı patlatalım hadi. Buraya göndersek. Tamam süper. Yüzde bir ve yüzde sıfır. Bakalım ne var? Bir şeyler alıyor muyuz? Hayır. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu videoyu ben hangi karakterle kapatsam acaba? Şöyle, bence Poco'yla. Gitar çalalım böyle. Görüşürüz.